Allah'la pazarlık yok. Ya denileni yapacaksın, ya ebedi yanacaksın. Öyle şey yok. Ben inanırım ama bana şunu göstersin. Sipariş. Ne sipariş? Sipariş attı mı açtık. Allah Teala sipariş attı mı açtı. Bütün gavurlar Müslüman olsun istediklerini yapayım. Var mı öyle bir şey? Yaratmış seni, yaşatıyor, yediriyor, içiriyor. Orada konuşuyor. Allah'ı inkar ederken Allah'ın verdiği beyinle inkar ediyor. Allah'ın verdiği dille konuşuyor. O anda buna kadar damar var biliyor musun beyinde? İnsanın beynindeki damarları çözsen birbirine eklesen diyorlar dünyanın etrafını kaç kere döner. O kadar beyinde var. En ufak bir damarı tıkansa böyle kalacak. Sayın bayan, felç oldu. Kaldırıldı. Şeye kalktı. Felç olur. Ne olacak yani? Canlı yayında diye olmaz mı yani? Canlı yayında ölüyor adam. Canlı yayında bayılıyor. Canlı yayında neler olmuyor? Beyin kanaması geçiriyor. O anda işte, ama Allah yapar mı işte? Yapsa işte bütün millet Müslüman olur. Yine ne kadar Müslümansa o kadar olur. Gavur yine aynı kalır be kardeşim. Çünkü mucize iman kazandırmaz. Hidayet Allah'tandır. Siz hidayet bulduysanız Allah'a hamd edin.